Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün beraber Minecraft Survival oynuyoruz. Yanımda Alpen var. Hoş geldin Alpo.
Hoş bulduk kankacığım.
Oo, ne kadar odun çıktı lan. İşimize yarar ha bunlar. Ben senden daha haklıyım oğlum. Sen
Bende odun var, dur ben hemen dönüştüreyim.
dönüştür onlarla bir crafting table. Arkadaşlar gece başladık. Birkaç şey yapmamız gerekiyor.
Vay be. Aa, dublaj mı yapıyor abla?
Bilmiyorum ki.
Aa, kömür buldum.
Bir TP olalım.
Oha, burada bir kanyon var.
Hani
Creeper dolu köşelerde var. Gel gel.
Creeper mı? Ağzı oradaymış lan. Doğru en son. Biz arkadaşlar ilk maden yapmayacağız. İlk bir
Normale getirdim.
senin getirmen lazım. Efe.
Suya atlayak mı?
Hayır hayır. Aa. Ya abi ya.
Suda düştüm.
Hayır oğlum. Ben sana TP olacağım, tamam mı şimdi?
Tamam gel. Buraya.
Sen al şu kazmayı. Kazma attım bak.
Taşı mı attın? Evet biliyorum.
Sen kömür mömür al.
Tamam, ben ilk şuradakilerini alacağım. Oraya inmek azıcık zor çünkü.
Ben de ev yapacak güzel bir yer arıyorum.
Ya oradan gidince ama çıkamayız abi ya. Yani zor olur çıkmamız.
Yani orayı sonra ineriz.
Aynen, bir evimizi düzenimizi kuralım.
Ben
Çubuğun var mı? Çubuk vardı.
var 3 tane.
Gel sana taş atacağım. Bir şeyler yapalım.
Taşlıya bana kazma at. Lazım şu an.
Ya taşla yapsana kendine gel. Hep çek. Şimdi çekil önüne.
At. Önce sen bana bir kazma yap da.
Neden lan, al işte yap.
Şu evi bir şey yapalım. Evi bir halledeyim. Bir kazmaya at.
Oğlum ben ne yapacağım?
Ya gel oğlum bir evi halledeyim.
Ben
Aa.
ay, ay, şey lan şey skeleton. Hay evet ne?
Aa dur. Hayır game mode değil.
Oğlum atıyor lan bana, gebereceğim.
Dur.
Oğlum canım yok hiç. Geliyor lan. Ben kaçamam ona.
Tamam ölsen de bir şey olmaz.
Neden ki?
Ölünce eşyaların gitmemesini ayarladım.
Geberteceğim lan.
Gel yanıma. Vurma. Uuu geldi.
Şerefsizler öldü ya. Neredesin lan? Ya tamam gördüm.
Bekle oğlum.
Öldün mü sen?
Ha yok lan ne olacağım.
Kafanda ok var kanka. Bana bir dön.
Evet şu.
Tam kafandan önceden vurmuşlar.
Bunlar var ya MCSG'ye falan girse birinci olur.
Şimdi.
Şimdi
Oğlum burada mı yapacağız lan? Azıcık kazayım, kazmayı ver bana.
tamam oğlum dur bir crafting table yaptım.
Al ben sana şeyleri atayım. Hiç yapmadım. Ay bana ne atıyorsun? Evet valla. Adama bak.
Lan
Oğlum bir kazmayı ver, kazacağım şuraya azıcık derine.
dur. Kazacağız oğlum, biz de kazacağız.
Oğlum oradan değil, oradan değil. Tamam sen bir kazmayı ver, gel al.
Biliyorum. Bekle.
Oğlum buradan düz kazınca bir şeyler çıkar.
Normalde çıkmıyor. Sen al şu kazmayı.
At. Daha düz.
Ya al.
Oğlum çeksen önümden.
Aga be dur, benimki kasıyor yani ben gitmiyorum, kendi gidiyor.
Vuracağım şimdi bir tarafa.
Meşaleler sende miydi?
Yok sen almadın.
Ha, ben. Bal o kadar ileri gitme.
Ben şimdi bu kadar kazdım, şuradan geniş yapacağım.
Sağa sol yap biraz.
İkimize de oda yapayım mı küçük?
Aa aynen aynen. Ben aldım taşları bir craft değil.
İkimizin de odası aynı olacak, tamam mı?
Ne?
İkimizin de odası aynı olacak.
Oğlum biz keşke sabah başlasaydık ya. Adam gibi survival olmadı. Arkadaşlar bizim serverda birkaç işimiz vardı. Bu sebeple videoyu gece başlattık.
Abi dur şuraya da ikimiz kalayım. Çünkü tamam.
Dur. Bura 4 olmuş bura.
Oraya yapacağım ben iki.
Ben yapıyorum. Böyle mi?
Gözükmüyor lan. Ya nereye lan?
Ha?
Yapmasana oğlum.
Eren.
Yanlış yapıyorsun sen.
Aa, plana doluyor. Arkadaşlar böyle hatalar olursa özür dileriz. Bu fail'lı bir video olacak çünkü ilk videolardan biri. İlk videosu diyecek sen LOL videosuydu. LOL videosuydu ama çok güzel bir videoydu. Çok iyi oynadık ki.
Lan ne yapıyorsun?
2 vs 1 mi? 2 vs 2 mi ne?
Şu düz kazayım mı lan ortada? Meşaleyi al istersen. Kazayım mı?
Yok o tarafa değil bir.
Kazma kırılacak oğlum. Ya oğlum kazma kazma kazma.
Mal buraları kazalım, çok küçük oluyor öyle.
Ya oğlum oda olacak burası bize. Yok lan.
Acıktın mı?
Yok ben hiç acıkmıyorum. Ya bütün elmaları yeme oğlum.
2 tane yedim.
Ben bir chest çakayım diyeceğim de ama.
Ya bence
Yatak yapalım ya, yatak lazım bize.
yün lazım. O yüzden dedi. Oo kömür. Sen yukarıdaki kömürleri al. Kömürleri al, taş alma.
Tamam la. Zaten şeyim kurulacak şimdi. Oğlum çok var burada.
Al. Al.
Hemen meşale yaparız. İnşallah şey dışarı çıkmaz bu kömürlerden. Bu oğlum kömürler, bu dışarı çıkıyor bu kömürler ya.
Nasıl?
Ben biliyorum dışarıda bir şey.
Vurdu ya. Lan ne vuruyorsun? 2 kalp vurdu.
Oha.
Diyecek ki ben ne kırım şimdi.
Kırılacak zaten. Kazmam kurulacak oğlum benim kazma yaptım. Ay bas git.
Evi değiştik lan. Aa, seni kırıldı.
Ya
Çık önümden.
ben aldım hepsini.
Kaç tane kömür var?
15.
Ben de 15. Şimdi bence ne yapalım biliyor musun?
Bana kazma versene acil. Çok fikir geldi aklıma, çok büyük.
Fikri geldi. Bekle. Al.
Hı.
Lan taşları.
Ne? Ulan neden atıyorsun kazmayı?
Ben ha?
Neden kazma atıyorsun yani?
İstemedim mi?
Yo aldım, verdim.
Lan tamam bu. Ulan benim kazmamı.
Oğlum üst kata şey yapak mı? Tahtalarla.
Üst kat.
Chest'imiz. Atsana bana sen azıcık tahta.
O niye?
Oğlum sen bana bir at.
Üst kat mı çıkacağım?
Evet üst kat çıkarız.
Al işte kırıldı.
Al ya.
Aga yok oğlum. Üst kat niye çıkar?
Oğlum creeper creeper girer üstte kalırız.
Sen niye acıkmıyorsun ya? Neyse acıkma zaten.
Bana kazmamı versene bir.
Kazmanı mı? Benim kazmamı. Alperen. Sağ tarafta bizim eşyalarımız falan olsun. Sol taraf chest olsun bence. Dur.
Şu ortadan azıcık ilerleyeyim, meşaleyi al sen başka bir yere koy.
Dur.
Gideyim sol bir de sağ yapayım, orası da bizim odamız olsun. Tamam mı?
Sende bir tane chest var değil mi?
Chest yok ki ondan. Sen aldın.
Aa.
Oha 3 tane var lan.
Ben yapıyorum.
Tamam lan, çok chest yaptım.
Mal 4 tane. O da 2 double chest eder.
Oy, oy,
Ne yapayım? Şu tarafa mı yapayım?
oy.
Çık lan.
Oo şerefsiz kafana vurmuş.
Dur oğlum, benim oyunum kasıyor.
Ben düz gidiyorum oğlum, tamam mı ben abi? 6 kare gidiyorum, tam meşale yap. Meşale yap.
6 kare. Abarttın oğlum. Fazla, bütün seri burada durmayacak. Diğer bölüme falan gideriz başka yere.
Oğlum tam burada yedek.